İki aydır Ormus Gold kullanıyorum diyor Ahmet Bey. Konsantrasyonum arttı. İki ay daha kullan. Konsantrasyon zafiyetim var diyor çok şükür. Şimdi vatandaşın birisi büyük bir alışveriş merkezinde çalışıyor. Onu yani orada sorumlu kişi e, gelen giden eksik olan ürünlere yazmak, çizmek için, bildirmek için, sipariş vermek için. Fakat hata yapmaya başlamış. <clears throat> Müdürü gelmiş demiş ki senin durumun memnun değiliz. Böyle kötüye gidiyor. Ne yapıyorsun? Unutuyorsun birçok şey. Ginkgo sarı kantaron Ormus Gold kullandı. Hem panik oluyordu. Hem panikten kurtuldu. Hem de diyor ki altı hafta sonra beynim öyle çalışıyor ki diyor bilgisayar gibi şak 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 nerede ne eksik hepsini biliyorum diyor.